Hepinize merhaba arkadaşlar. Bundan sonra şeylere, videolara arkadaşlar, az önceki çektiğim kliple başlayacağım arkadaşlar. O klibi ben çok seviyorum. Bu Burak abiden de hatırlayacağınız gibi arkadaşlar, Zombi Çok Yaratık Bol şarkısını söylediğinde de arkadaşlar o şeyi şey yapmıştı. Her neyse arkadaşlar, ben bir şey oynayayım. Hunger Games mi oynasak? Yok ya. Hunger Games oynamayacağım. Şimdi arkadaşlar, bugün sizlere ne yapacağım biliyor musunuz? Hem tapınak, hem köy, hem de böyle hani dışarılarda hani böyle madenlerde oluyor ya, böyle eskiden şey varmışçasına o şey buraya her arkadaşlar, siz benim yazdığımız yazın. Deli yazıyorsunuz. Buraya neydi lan? Neydi buraya? Go. Arkadaşlar, ben şuna bakıp hemen geliyorum. Hemen anında. Arkadaşlar, buldum. Hemen alıyorum. Buraya yazdım yazıyorsunuz arkadaşlar. Legend of Jup. Pardon arkadaşlar. Loop. Luc. Aynen. Luc. Buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Creative'de göstereceğim ben size bunu. Flappy Bird. İşte böyle böyle bir yerde doğuyorsunuz arkadaşlar. Böyle uçuyorsunuz. Şöyle geliyorsunuz arkadaşlar. Şurada köy var. Yuvarlak için aldığım yerde arkadaşlar köy var. Şimdi göstereceğim size köyü. Aynen arkadaşlar, köy var. Yani hani o dediğim şey arkadaşlar şurada. Hani demiştim ya ben hani tren raylarından oluyor. Orada arkadaşlar. Şöyle çıkıyorsunuz, geliyorsunuz. Buradan böyle dümdüz gidiyorsunuz arkadaşlar. Tren rayları da burada görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan içinde chest var işte, bir tane şey chest koymuşlar.
Artık da şey gibi konuşabilirim. Burada chest olması lazım ama bu sefer olmamış. Burada çünkü buradaki chestler aşağıda da oluyor. Her zaman alacak bir bilgim yok arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Biz hemen arkadaşlar şey bir de işte yeraltı tapınağını göstereceğim size. Pardon, daha doğrusu End miydi? Yeraltı tapınağı mıydı? Neydi? Bilmiyorum ama yeraltı tapınağı olsa gerek. Aynen arkadaşlar, yeraltı tapınağını göstereceğim şimdi sizlere. Buraya geldiniz mi arkadaşlar, bakın. Kuyu nerede abi? Kuyu burada. Arkadaşlar bakın, kuyu burada. Nerede burası? Arkadaşlar kuyudan aşağı doğru bir kazıyorsunuz. Nereden? Yok pardon, aşağıda yer değil. Aşağıda kazarsanız su basıyor arkadaşlar. Tam şuradan. Bakın şuradan. Kuyunun burasına geliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan aşağı doğru kazıyorsunuz. Keşke buraya bir sürü eşyanızı gelmeniz lazım. Çünkü cidden içeride yaratık maratık oluyor arkadaşlar. Şimdi beni bir yere atacak bu. Aynen. Gördüğünüz arkadaşlar, geldim. Burası arkadaşlar yeraltı tapınağı. Tapınak mı diyeyim artık, ne diyeyim. Başka bir şey mi diyeyim, bulamadım ben ne diyeceğimi. Arkadaşlar daha buraya girmedik. Şuraya kırdığınız anda arkadaşlar buranın normal kaynağına gidiyorsunuz. Kendi özel kaynağına. Artık burası kendi özel kaynağı arkadaşlar. Video böyle. Bu torçları burada buraya ben koymadım. Siz de kendi gözünüzle gördünüz arkadaşlar. Map'i ben az önce kendim açtım. Kendi gözlerinizi gördünüz. Siz de benim şahidimsiniz. Çünkü arkadaşlar bir tane benim arkadaşım vardı. Onu izleteceğim bir videoyu. Çünkü benimle dalga geçiyordu. Yok öyle bir şey yok abi. Sen bulamazsın falan filan diye işte beni gıcık ediyordu. Buradan da ona selamlar olsun. Selamlar olsun. Bay bay olsun. Harbiden de bay bay olsun. Her neyse arkadaşlar, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.